Gittin mi Pendik'e?
Gebze'ye.
Gittin mi?
Aha. Orayı hallettim geldim ya.
Oo. Vallahi.
Bastım gittim geldim.
Hmm. Nasıl berber işlerin nasıl?
İyi iyi.
İyi gidiyor değil mi? Bizim kadın oraya hiç gidiyor musunuz daha?
Nereye? Tabii canım.
Vallahi.
Kadir'e ben gidiyorum. Kadir'in evvelsi gün mü ben?
Sakın.
O da gidiyor ama bu ara gidiyor mu bilmiyorum.
Dün bir tane araba yaptılar, beş milyar aldılar.
Pastacılar mı?
Hmm.
Onlar öyle ya.
Ama bu işe kendi işi daha iyi. Fabrikada o Erzurumlu var ya, o Erzurumlu. Bak o gidiyormuş.
Şeyin, Kadir'in dükkan sahibi de Bayburtluymuş herhalde.
Erzurum. He, orada Bayburtluların. Hı hı, Bayburtluların o bina da Bayburtluların.
He.
O yandaki de Bayburtluların.
Hastane de onların herhalde.
O bina komple Bayburtluların. Ama kimin olursa olsun sonuçta kira değil mi?
He.
Şimdi artık Bayburtlu Mayburt diye bir şey yok.
Nasıl yıkanacağım burada sen?
Burada o duşum var, her şeyim var.
He. Nasıl duş alacaksın şimdi?
Köpüklü köpüklü vallahi.
<laughs>
Oo. Dün, dün yok.
Ben yıkayayım seni. Arkalarını kaşalarım.
Yo yo dün gitmişim ben şampuan almışım, sabun almışım.
He.
O alışveriş yaptım dört yüz liralık. Tuvalet kağıdı aldım, peçete aldım, içecek aldım, aldım da aldım.
Hepsini aldın.
Hepsini aldım.
Bak sağ helal olsun ya.
Vallahi. Ha, şöyle değil, Allah ismini de vermiyor. Yani patron, patron dedi ki ya burayı biraz düzgün hale getirelim.
Verdin daha ne kaldı?
Sen bir tane de televizyon bulalım. Yok mu televizyon şöyle?
Var bir tane var.
İkinci el ikinci el. Pahalı mı?
İkinci el işte.
Kaç para?
Fotoğrafını atayım sana.
Çok para yoksa üzme. Ben vermem fazla para.
Kaç para vereceksin?
Ne bir en fazla milyar veririm.
Bir milyara alırsın.
Yok ya, küçük bir şey lazım ben, büyük bir şey.
Tüplü. Oğlum bir milyara tüplü televizyondan kalmadı lan.
Ya git Allah'ın izniyle. Küçük bir şey lazım bana.
Lan küçük bir şey de bir milyar.
Var ikinci eller.
Bir milyara ne kaldı ya?
Oo, nerede var kimin?
Benim var.
Kaç para?
Sana vereyim iki buçuğa.
Yok çok para diyorsun ya. Bir buçuğa ver alayım.
Bir buçuğa nerede veriyorum ya?
Yarısını bir öderim, yarısını da bir.
Yıkayayım seni Yakup abi.
Ya boş ver ya. Yok yok.
He?
Suyu tutma. Oh. <laughs> Sen <laughs> ulan sıcak su geldi lan, yaktı ben. Uy. <laughs> Ulan sıcak su geldi. Ulan telefon. <laughs> Ulan su kaynamış lan, geri zekalı. Ulan sıcak su. Senin Allah iyiliğini versin lan. Ulan su kaynamış su. Soğudum ben.
Gel gel. Tamam soğudu gel. Otur. Otur soğudu sıcak.
Ulan her taraf ıslattım, telefonları ıslattım. Dur lan bir dur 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 şey getirdim az bir dur.
Gel.
Dur. Senin Allah iyiliğini versin var ya.
Ya hem
Ulan o demin su kaynar su geldi var ya, varsın yandım.
Nazdramenko.
Yeni, yeni siz yeni model şey.
Yeni model hem tıraş ediyoruz hem yıkama.
Senin yap.
Yakup abi yeni model hem tıraş hem yıkama.
Ulan hepsini suyun içinde koydum.
Abi benim üstüm değiştirebilsem ben bile yıkardım üstümü de.
Tut Mustafa.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz hem yıkıyoruz.
Oh. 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 Lan bu yana tut lan. Oh.
Nereye?
Oh.
Dur abi bunu çıkar dur.
Oh. Oh.
Çıkar çıkar çıkar.
Ay. Ay. Ulan. Şap, şap, şap.
Nerede şampuan?
Ulan şampuan masanın üstünde.
Nerede dur? Evet arkadaşlar görüyorsunuz.
O görüyor mu?
İnşallah görüyordur.
Ulan bu ne güzel berber böyle.
Dur dur dur. Anam anam oluştur ha.
Oo Allah razı olsun.
Her yerini her yerini oluştur ha.
Bunu hemen duruma at, duruma.
Tamam.
Şey ya, Çanakkale şeyine.
Atacağım abi.
<laughs> Şimdi ortayı nasıl güler. Haydi.
Oluştur oluştur.